Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün baklava edit'i ifşa edeceğim. Videomu atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız ilk ifşasına geçelim. Bakın burada videosunu çaldığı kişinin ismini kapatıyor. Şimdi de ikinci ifşasına geçelim.
Böyle şey çekilir mi ya?
Bakın tarih on üç Temmuz iki bin yirmi beş.
Suratına yapıştı
Arzulu kanalı da bunu çekmişti, şimdi de onun çektiği videonun tarihini göstereceğim.
İnşallah kalsın. Suratına yapıştı bu salağın.
Bakın çektiği tarih yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Videomu beğendiyseniz videomu atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz bey.